Günaydın. Fıstık. İki tane fıstık beni karşılamaya gelmiş. Güzel gözlü. Ne güzel gözlerin var senin. Bu da beyaz fıstık. İkisinde göz rengi aynı. Renkleri farklı. Evet, gelin size mama vereyim. Gelin. Gelin, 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 gelin. Gelin buraya, kaldırma bırakın. Gelin. Gelin bakayım buraya. Buraya gelin, buraya. Hadi. Dur çıksın bir. Heh, tamam. Yiyin bakayım. Yiyin, afiyet olsun. Yiyin fıstıkları, yiyin.